Kaba gelmiş.
Yapıyor, dikkat et.
Adam iki ağzı gazmene yapmıştır.
Bizim köylere de gelirdi.
Kapıdan bakmasa eğer var ya.
Geçen sene dişler, millet diş yaptırıyordu ucuz ucuz.
He.
Ağızlarına bakamıyorlardı.
Valla diyesim yoktu.
Tamam bak.
Şimşirden yaptıysa.
<laughs> Aynen aynen. Şimşirden yaptı.
Kahve pek sevmiyorum ya işte. Misafir olmuş oluyor. He, misafir çayı. Senden gelmiş. Kiraz dedim.
Aşağıda ya.
Ha.
Ne olmuş?
Erik, kemezen erik aldı, vermişler.
Bir şey yok ya. Kemazen değil bu.
Ne eriği bu?
Kiraz eriği.
Bakayım.
Öyle mi?
Değil mi Halis?
Ha, sen de onu
Bizde de vardı ya.
Kiraz eriği ha?
Dün gittik baba ya. Dün ben o şey gelmişti Nazlı'ya anne var ya, gidemedim. Daha 2-3 ay oldu dedim, kadın gebe hasta orada.
Koca var o.
Ziyaret edemedim biliyor musun? Onun yanına gittim.
Gel bak.
Oradan aradım.
Öyle değil mi? Aman yürü.
Tamam gel ya.
Ha, ha.
Bak ooo.
Ne oldu?
Bana da verin.
Ya sabır.
Bademcikler mi şişmiş?
Bedirhan.
Hayır.
Hı?
Hadi ya haydi de.
Gel gel.
Ne biçim duruyorsun lan? Yo. Oy, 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 oy.
Haydi haydi. Bayağı
Haydi gel haydi.
Sen ses görünme şurada ya.
Tam boyadım orayı.
Gelsin diye ya. Ben de çok büyük. Tamam yeter. Mesela büyük.
Elma, elma.
Yeter. Gidin hayvan.
Namaz kılalım ya.
Ezan okundu mu lan?
Yapıp bir şey yok da. Yok.
Okundu baba.
He?
Hazır oturuyorsun zaten.
Okundu. Abdestin var mı?
Geleceğim geleceğim diye. He.
Ne abdest var, kolumda şey.
Gül.
Ne canım? Abi araba.
Babam bir gömlek getirsene. Bu, uy. Kanamış ya senin.
Ya kan aldılar hep. Durmadı kan. Hissetmiş kolumu. Neyse ki kaza giyeyim, dur hastası.
Yok yok, gömlek vereyim ya.
O ne canım? Otur yavru ye.
Enteri bıraktım, kazak giyerim.
Abin çeksin seni.
Ha elma ye elma.
Şey vereyim sana.
Abi yanlış bir şey çıktı ya.
Bak yedi ha.
He?
Ana. Bak bak ne güzel.
Şu ayaklarını ayaklarını şey.
Yok.
Abi.
Gömlek aldım.
Lan ne ağzını gözünün? Adam seni çekiyor bile doğru baksana kameraya.
Çoraplar da.
Otur.
Bu babına git.
Otur yanım.
Ya ne çekiyor? Tamam yani bıkıyor lan canım.
Hoşuna gidiyor hoşuna. Ha?
Ne oldu ne?
Şöyle.
He?
Tamam in aşağı lan.
Ha burada oyna ha.
Buradan öte.
Hadi.
Al abi şöyle. Gel.
Hadi.
Tamam ağzına ye. Bak.
Siktir lan.
Aslan hasta var ama hiç köpeğe girmiyor.
Ne oldu sen emekli oldun?
Olmadı bana benim sattığım bana bir şey ya.
Ne diyorlar?
Gitti.
Götürürüz etti diyorlar.
Niye siz böyle sormadın mı?
Kağıt yolcu çok diyor.
Nereye yollayacaklarmış abi?
Bir şeylere, devlere al değil mi?
Bu da çok belli oluyor ya.
Fırkat yemekten yapmış altını.
Görüyor musun Halis?
Göremiyorum şu an.
Yok be, o kadar da o kadar şey yapma.
Ne?
Dedim aç bırakmadım dedim.
Aydın Doğan. Nereliymiş bu?
Furkan bebe öp de çekelim hadi.
Bak Bedirhan. Gülecek ya. Hadi al. Al.
Aklına gel.
Daha gülsün de.
Çık Furkan. Furkan.
Ha gel gel sen bırak.
Ne bu? Ne kadar seviniyor telefona ya.
He.
Bu da bir
Bedirhan.
Böyle konuşurken abim bir gün konuşuyor ki.
Bedirhan.
Var mı telefonu evde?
Oyuncaktan hamile ne var
Oyuncak vardı ya.
Benim oyuncağım çok. Benim oyuncak.
Onun pili falan kayboldu.
Pilini ne? Kava nerede buldun ya? Ayran suyu şey.
Oo bak Bedirhan bak haberi var.
Ya bizim buranın suyu normal içilen sular. Yasemin şey değil ya.
Ha çevirme.
Ya iş var ha.
Hepsini ben yemedim.
He?
Hepsini ben yemedim.
Bak.
Beğenen de.
Ben ona kaçtı şaka olarak ama söylüyorum. Güzel oldu canım.
Haydi oturun boş ver.
Niye Bedirhan o?
Ya sen dur.
Şeyin de bunun derdi atma. Atma öyle.
Hadi senin için 3-4 tane tatlı ayırdım bak.
Ben ya ben bilmiyorum ki. Beni tanıdı mı? Beni yaradılar da dedim ayıp ettin. Ama hemen şey çok yani değil mi?
Bu Halis'in tatlı.
Sen işedin mi la?
Oh.
Çıkacak mı? Üreticinin şu sıralarda tek düşündüğü
Asker yürüyüş.
Hoca geldi mi izine?
Tarım ürünlerine benzemez.
Köyde mi?
Çünkü ihraç ürünüdür.
Köylerde mi?
Çağır da sen bak.
Türkiye'nin
Bu taraflara gelmiyor mu?
Bedirhan.
bir yeri vardır.
Bedirhan.
Ya gelirim diye dağ başına düşerim diye.
Sümüklü herif.
Ha, doğru diyor.
Bedirhan.
Dağ başına düşer hem de.
Hükümet fındığa Mutlaka
Sizin orada şey var, boşalacak ya.
Fındık fiyatını açıklamalıdır hükümet.
Çağlayan ne galiba.
Oraya geleceğim işte.
Üretici bahçesine fındık fiyatını bilerek girmelidir. Hem de Fiskobirliğin
Çağlayan mı?
Ya bağlanmış, Çağlayan.
ödeyeceğini bilerek gönül rahatlığı
Çağlayan.
Buradaki öğretmen
fındığını toplamalıdır.
Kirazlık
Adanalı bir öğretmen, Adanalı.
Ha, Adanalı. Lan boşalıyor.
Yalnızca CHP'nin değil,
Buradaki şey Altan Yener var.
Ya Altan Hoca.
Ne çekip geziyorsun?
Böyle çekiyorsun ne o ya? Yasemin sen nasılsın?
İyi.
Güzel misin?
Ne bileyim ben.
Hastalığı güzel yok.
Yok vallahi.
Halis hasta mı? Halis hasta değil misin?
Hasta olan yok içimizde Allah'a şükür
Hasta olan da pek şu anda yok. İhtiyarlar hasta oluyor.
İhtiyarlar zaten benim gibi daha durmazlar hastalıklar. Güzeller uğraşıyor.
Böyle hastalıkları yok onların çoğu.
Adamdan iyi.
Sen hastalığın yerli hastalık.
Kamaryalar, kamaryalar. Bir gün kamaryalarına bakarsın. Kamar çek, kamar.
Abim köye geldiğinde bizi hep çekti. Millet anlatıyor, Gülbeyaz anlatıyor bir gördüm. Bana gelmiş yana misafir. Beni çekmiş diye şeyde diye, koyan Mustafa diye. Ben de hiç tanımıyorum diye, hiç görmemişim diye anlatıyor.
Bir şeylerin yazılması, söylenmesini engellemek değildir. Çeşitli zorlukları ve ekonomik baskılarla da sansür yaşanmaktadır.
Çektik. Ha? Karı bizim orada değil de bizimle konuşmuyor. Daha amcam onların şey.
Değer verdi.
Bundan başkası anladı. Kardeşleri izledi bizim orada biliyor musun? Bunu anlatmışlar, o da başkalarına anlatıyor.
Kendimizi mi görüyor?
Ha, görmüşler.
Ciguli.
Uygulama daha aydınlatıcı basın bekleyiş içinde Anadolu basını her türlü zorluklar
Gel yürüteyim sen de dayın çeksin. Dayı
Kapıyı açtınız mı?
inlerken özellikle İstanbul basınına tanınan imtiyazlar ve şaşırtıcı krediler tekerlerin büyümesine ve
Yengem yürü. Hadi Bedirhan bak. Gel. Yukarı bak yukarı.
Kameraya bak lan.
Anadolu basınının yok olmasına neden olmaktadır.
Oyuncaklarına bak.
Bugün belki geçmiş yıllarda yaşanan baskı ve şiddeti pek hissetmesek de yine de Anadolu basını olarak pek mutlu sayılmayız.
Çok olsaydı
Daha özgür, ekonomik koşulları iyileştirilmiş, çalışmaları maddi ve manevi olarak ödüllendirilmiş Anadolu basınına buluşmak tek temennimizdir.
Furkan bana bak. Gördün mü? Furkan.
Bak kafanıza vursunuz, bırakın.
Ne kadar?
Pişt. Bedirhan. Ne yapıyorsun lan?
Bak bak eline bak dayının eline bak. Çocuk çalıdan at yapmış gidiyor işte.
Ne?
Çalıdan at yapmış.
Hı, ata binmiş gidiyor.
Baba, annemleri gizli çekimle çek. İyi edersin.
Kostüm mü seçiyor?
Bilmiyorum ki. Baba. Abi beni çok Tamam. Abi ya. Annem gel. Annem baba annemi çek. Hey. Baba annemi çek. Geliyor. Buraya geliyor baba. Hayır çekmeyecek seni.
Kan.
Baba baba şeyi çek, gizli çek. Baba şeyi çek giderken. Yok baktı. Hadi baba ya şunu çek. Ama kayboldu ya.
Kapat onu.
Baba aha tam sırası. Şuradan al manzarayı. Nerede?
Aynen fark etmez ki. Soğuğa bırakmıyor.
Evin içinde olsa çilleniyor. Yani tohumlanmıyor.
Ya biz yine çilleniyor. Şimdi ılık yere bırakıyor. Çok ılık yere.
Tohumluklar en küçük olanlar değil mi? Kadın hangi ayda şey yapıyor?
Mart aylarında, Nisan'da.
Artık böyle dikten.
Açık yer var. Açık yer var. Tarla.
Tarla, her var.
Olur olmaz olur.
Bu sene deneyeceğim. O bir bakım bilen istiyor mu?
Aynen işin bir şey.
Çok mu kazıldı her zaman?
Yok.
Yok yok bir kere.
Bir sefer.
Bir kere kazılır zaten.
Bir sefer köküne toprağla dolduracağım şimdi.
Ya kaynanan da geldi miydi sana gösterdi.
Ha, göster buralara gel. Ne şekilde olacağını göster.
He. Yalan mı?
Neyi göstereceksin?
Kara kapı.
Neyi göster? Ana, gözünün üstüne ne etmiş ya?
Ben de
Ha, Ataköy'üne mi? Ha, olur. Olur mu? Abi bilir ya.
Ha, Yasin'e kalsın.
Ya Şahin abim biliyor ha. Olur olmaz mı?
O bile sahi kalmasın ya.
Şahin abim.
O şimdi darınça bile seyrek yine her sene çok.
Olur olur.
Ne var?
Aynen.
Ayakkabı alın. Salıverin geçsin gitsin.
Bura bitirince Şerefli'ye gidelim fındığın içine.
Ha?
İster de. Ben öyle çayıra oraya harmana oturdun oynasın be.
Koy verin çayları.
Aşağı doğru gider.
Siz varsınız isteyen olsun.
Ben işte buraya geldim de.
Ya darın içine ha isteyen de darın içi var ha orada. Şey, otursun oynasın.
Bunun şimdi ha bu geriye hayvanların yiyeceğini bırakıyor.
Küçükleri mi?
Ha bunlar.
Geçen yardım edin.
Ha bunlar da işte yenir de.
Yani bana ihtiyacım yok. Mal yok.
Ben eskileri küçüklerinin mal yediğini bilmediğim için gelin olduğum şeyde sen böyle şimdi malı ayırdık kaynanamla. Ay dedim yazık ya dedim patatesleri ineğe niye yediriyorsun?
Canım
Şimdi şöyle bir şey bak, bu hepten bu da yeniyor.
İşte yok bana ziyan oluyormuş gibi geldi.
Fakat bizde şimdi ihtiyacımız olmuyor.
Bizim gelin de ha, geliyordu orada da ya dedi. Bunu dedi niye de yediriyorsunuz?
Hey canım. İlk etapta öyle oluyor.
Duyuyorsun da ha. Yere koyalım.
Yere.
Geri çekme, şey çekme. Baba. Araya giriyor.
Yürü haydi koş.
Kendisi yürürken çek.
O geçecek, ben nasıl olacak? <laughs>
Bedirhan.
Tut şunu. Arkaya geç.
Buradan yürüsün gel.
Şuraya ne yok? Aşağı düşer. Armut mu geldi? Ha. Olmuş artık.
Sevmiyor musun?
Anne. Annem. Hem de onu.
Üzümü alırken sapsarı armutları gördüm. 500 kiloydu. 500 bin liraydı kilosu. Bir yesim geldi ki. Armut dedim, muz demedim.
Baba yiyecek misin senin sevdiğinden? Anne baksana.
Bay bay yap. Hadi bay bay yap.
Anne bu çok güzel biliyor musun? Değmesin. Yiyecek mi? Baba çok güzel bu.
Hemen bayılıyor arkaya doğru. Sarhoşlar gibi.
Baba, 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 baba. Baba. Anne yiyecek mi? Çok tatlı.
Görse bak.
Üf, çok tatlıymış.
Haydi lan kostil koyun da
Baba yiyecek mi? Çok güzel.
Gel gel gel.
Baba ye ye.
Al. Al.
Benim gibi de çok.
Ben dişlerim var. Bak ben dişim yok.
Anne yemeyeceğim diyorsun. Anne yemiyorum ya.
Anne.
Tamam.
Anne kes kes.
Ya tamam mı? Yiyesin yok mu senin ya? Kes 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 kes.
Anne şunu kes. Sonra kes.
Böyle yiyoruz ya.
Ver bakayım keselim.
Geleceğim mi?
Al.
Teyze patates ki satıyor orada. Kaça satıyorsun teyze?
Patatesçi.
Hı hı, alma bekle.
Ha, hepsi senin bunların.
Bedirhan'ı çağır.
Sen niye atıyorsun? Biz lastiğiyle gidiyor, o lastik yiyor.
Bunlar beni girer.
Fındık döşeli herhalde. Halı yoksa da fındık var.
Ha?
Anne buranın neresi?
Buraya gel hoca.
Orası karanlık. Amba.
İçeri dolaş.
Dur ben de. Baba. Baba.
Hmm.
Ayağına dökme şey.
Kalk oradan.
Yok ayağımdan değil. Kalktım ayağım.
Kalk oradan lan. Furkan, Yunus, çık oğlum.
İyi patates seçtim bugün.
Seçtim efendim. Seçiyorum akşama kadar seçiyorum. Bellerim ağrıyor.
Anam domates dolarımı aldı be. Ama yardım.
Azdı domates de. Aha atayım alın gel.
Anne geleyim mi?
Böyle kara kafasına.
Anne.
Atma lan, fındığı niye atıyorsun?
Ya,
Küçük küçük olmamış.
ay gidi hocama.
Onun o zaman ne vardı acaba?
Gitti.
Ha, her yerde böyle ya. Zeki bunların kafası.
Ay. Ay benim ay.
Furkan yiyecek mi? Al.
Ne bileyim.
Kabını al Metin anne kabını.
Bu hanım var burada koymuş abi.
Koy.